Aa, işte beyaz çizgiler.
Araştırmanı yarıda kesmek istemem ama onlar benim bağcıklarım Rupi.
Bağcık mı? Herkes hata yapabilir.
Rupi, büyütecinle şuraya da bakabilir misin? Sanki burada beyaz noktalar var.
Ama biz noktalar değil, çizgiler arıyoruz Aypa. Zaten bu noktalar önceden çizgiymiş Kuti. İzleri görebiliyorum. İşte çizgiler. Burada önceden çizgiler varmış. Ben de görebilir miyim? Burası ne kokuyor böyle?
Ben de deminden beri ne kokuyor diyordum. Çam ormanı gibi kokuyor değil mi?
Evet evet, çam ormanı. Yerler neden çam ormanı kokuyor? Etrafta çam ormanı yok ki.
Orman mı? Etrafta çam ağacı bile yok.
Hmm, hmm, hmm. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Ha, evet buldum.